Yeryüzünün büyük bir kısmı suyla kaplıdır. Dünya üzerindeki en büyük su havzaları okyanuslardır. Okyanusların sırları hala çözülememiştir. Yeryüzü veya uzay hakkında sahip olduğumuz bilgiler kadar bilim dünyası henüz okyanuslar hakkında böylesine kapsamlı bilgilere sahip olmuş değil. Hal böyleyken insanların ve bu konuyla ilgilenen az bir bilim insanının hayal gücünün ne kadar geniş olduğunu tahmin etmek zor olmaz. Bu konunun uzmanları okyanuslarda ilerleyen yıllarda yapılacak çalışmalarla daha farklı canlı türlerinin keşfedilebileceğini, okyanusların derinliklerinde belki de halen yaşamakta olan veya nesli tükenmiş olan farklı tür mikroorganizmaların veya memeli canlıların varlığının keşfedilebileceğini öne sürmektedirler. Bu düşünce kulağa çılgınca gelse de imkansız bir durum değildir. Bir zamanların anlatılan efsanelerinden olan pek çok hikaye, bizlere belki de bugün hayal ürünü gibi gelse de geçmişte görülmüş pek çok canlının anlatısı olabilir. Hadi bu konuda anlatılan bir hikayeye kulak verelim. Bir zamanlar Hint Okyanusu kıyılarında yaşamakta olan bir bölge halkı, yaşamlarını çoğunlukla balık avıyla devam ettiriyor, hem bununla besleniyor hem de satıp para kazanıyorlardı. Okyanusta balık avlamak oldukça tehlikeli bir işti. Bir o kadar da kolaydı. Çünkü balık çeşitliliği ve sayısı çok fazlaydı. Bununla birlikte normal denizlerde bulunmayan balina ve vahşi köpek balığı türleri buralarda mevcuttu. Bu yüzden burada balık avlamak gerçekten yürek istiyor ve büyük bir gayret gerektiriyordu. Okyanusların çılgın dalgalarını da hesaba katınca yılın belli zamanlarında can pazarı yaşandığını tahmin etmek zor değildir. Zor şartlar altında bir gün balık avına çıkan Manuka ismindeki maceraperest bir genç, beraberindeki birkaç arkadaşıyla küçük bir tekneyle okyanusa açılmıştı. Amacı bir ağ dolusu balığı sağ salim geri getirmek ve satmaktı. İyice açıldıktan sonra ağını atıp ya nasip diyen Manuka bir süre sonra fok balığına benzeyen ilginç bir canlının suyun içinde dolanıp durduğunu gördü. Hayvan bir süre suda durduktan sonra birden tekneye çıkmaya çalıştı. Manuka durumu fark edince hemen elindeki mızrağı hayvana sapladı. Korkunç bir çığlık atan hayvan birden olduğu cüsseden kat kat büyüyerek kocaman bir canavara dönüştü. Bunun nasıl mümkün olduğunu anlamayan genç dehşete kapıldı. Mürettebatı addettiği arkadaşıyla ne yapacağını bilmeden hemen ağları topladı ve kıyıya doğru kürek çekmeye başladı. Ancak hayvan onları takip ediyor, tam altından geçerek devirmeye çalışıyordu. Büyük bir tehlike içinde bu durum devam ederken neler olduğuna anlam veremeyen gençlerden biri onun icabına bakmak için suya dalmış, elindeki mızrağı onun alnının tam ortasına saplamıştı. Ancak bu hiçbir fayda vermemiş, Manuka'nın bir arkadaşı oracıkta öldürülmüş ve afiyetle yenilmişti.
Canavara öğlen yemeği olmak istemeyen gençler hızla kürek çekmeye ve aceleyle gitmeye çalıştılar. Ancak canavarın gazabından onlar da nasibini aldı. Canavar tüm tekneyi alabora ederek tüm gençleri suya düşürdü. Ne yazık ki onun saldırısından Manuka dışında kurtulan olmadı. Yüzerek kıyıya gelen Manuka tam karaya çıkacakken bir anda canavarın eski haline geldiğini, fok balığı kadar bir şey olduğunu gördü. Karaya çıkıp canavara bakan Manuka, onun suratının insan suratına benzediğini gördü. Ona haykırarak lanet edince canavar dile geldi ve "Canını bağışladığım için bana teşekkür etmelisin. Ayrıca bugüne kadar beni gördüğü halde yaşayan tek insansın. Buna sevin" deyip suya daldı ve kayıplara karıştı. Manuka başına gelen bu olayı herkese anlattı ancak o günden sonra o hayvanı gören kimse olmadı.